Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle fırın kullanmadan çok kısa sürede pratik bir şekilde leziz bir tatlı hazırlayacağız. Gerçekten hem çok kısa sürede hazırlanan hem de lezzet olarak muhteşem bir tatlı. Sevdiklerinize, misafirlerinize kısa sürede hazırlayıp ikram edebileceğiniz harika bir tatlı arkadaşlar. Sütlü irmik tatlısı yapacağız. Bunun için ilk olarak irmikli muhallebimi hazırlayacağım. İrmikli muhallebim için şöyle 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı şeker, 3 yemek kaşığı kakao ve 1 litre de sütüm var arkadaşlar. Şimdi malzemelerimi tencereme alıyorum. Şöyle uygun bir tencereme malzemelerimi alıp güzelce karıştıracağım. Şöyle çırpıcı ile ilk olarak güzelce bir karıştırıyorum kuru malzemelerimi. Evet, şimdi de yavaş yavaş 1 litre sütümü ilave ederek güzelce karıştıracağım. Evet, sütümü de ilave ettim ve şöyle güzelce bir karıştıracağım. Tamamen topaklanması gidene kadar şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Ve şimdi irmikli muhallebimi ocağıma alacağım ve göz göz olana kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, irmikli muhallebim göz göz olmaya başladı. Ve göz göz olmaya başladıktan sonra arkadaşlar şöyle birkaç dakika daha karıştırarak kısık ateşte pişirdim. Ve şimdi irmikli muhallebime şöyle bir tatlı kaşığı tereyağı veya margarin ilave ediyoruz arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kadar ilave ediyorum. Ve yine muhallebimize şöyle yarım çay bardağı kadar toz Hindistan cevizi ve bir pakette şekerli vanilin ilave ediyorum arkadaşlar. Şöyle yine güzelce malzemeleri karıştırıyorum. Birbirine karışana kadar ve yağ eriyene kadar şöyle karıştırıyoruz. Ve irmikli muhallebimiz artık hazır. Şimdi ocağımı kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle pişirmiş olduğum, hazırlamış olduğum irmikli muhallebimi sıcağıyla ocaktan aldım ve sıcağıyla şöyle borcama boşaltacağım arkadaşlar.
Şöyle güzelce yaydırıyorum. Tenceremi de sıyıracağım. Muhallebimizi henüz sıcakken borcamımıza koyuyoruz arkadaşlar. Ve şöyle borcamı bir sallıyorum. Ve şimdi irmikli muhallebimi soğuması için kenara alacağım. Evet arkadaşlar, irmikli muhallebim kenarda soğurken ben de şimdi tatlımda kullanacağım çikolata sosumu hazırlayacağım. Şöyle küçük bir tencereme bir paket toz çikolata tozumu şöyle alıyorum. Üzerine klasik 200 mililitrelik bardakla 2 su bardağı süt ilave ediyorum arkadaşlar. Ve şöyle güzelce karıştıracağım. Ocağımıza almadan önce topaklanma olmaması için ilk olarak güzelce karıştırıyoruz. Evet, şimdi ocağıma alacağım ve çikolata sosumu koyulaşana kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, çikolata sosum pişti. Ocaktan aldım ve henüz sıcakken şöyle içerisine bir yemek kaşığı kadar kahvaltılık çikolata ekleyeceğim arkadaşlar. Bunu eklemek zorunda değilsiniz. Ama eklerseniz inanın tat olarak hem de kıvam olarak çok daha güzel oluyor. Evet, şimdi eriyene kadar şöyle güzelce bir karıştıracağım. Evet, çikolata sosum da hazır. Şimdi kabuklanmaması için ara ara karıştırarak tamamen soğumasını sağlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi de çikolata sosum ve irmikli muhallebim kenarda soğurken tatlımda kullanacağım krem şantimi hazırlayacağım. Şöyle çırpma kabıma bir poşet krem şantiyi, toz krem şantimi alıyorum arkadaşlar. Ve üzerine bir su bardağından bir parmak eksik süt ilave ediyorum. Ve koyulaşıncaya kadar, kıvam alana kadar güzelce çırpacağım. Evet arkadaşlar, krem şantimi de çırptım, hazırladım. Görebiliyorsunuz kıvamı tam da bu şekilde olacak. Yani şöyle ters çevirdiğim zaman dökülmeyecek. Evet, koyu kıvamlı krem şantimi hazırladım. Şimdi bunu da buzdolabına kaldıracağım. Hazırlamış olduğum 3 malzemem de, yani krem şanti, çikolata sosu ve irmikli muhallebim, hepsinin tamamen soğuması gerekiyor birleştirmem için. Şimdi bunu da buzdolabına kaldıracağım. Krem şantimi de ve hepsi tamamen soğuyana kadar bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi soğumuş olan irmikli muhallebimin üzerine buzdolabında soğumuş olan krem şantimi süreceğim. Ve güzelce her yerine eşit bir şekilde yayacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, krem şantimi tatlımın üzerine yaydım. Şimdi de soğutmuş olduğum çikolata sosumu yine tatlımın üzerine yayacağım. Her yerine eşit gelecek şekilde. Evet arkadaşlar, sütlü irmik tatlımız artık servise hazır. Çikolata sosunu üzerine koydum ve buzdolabında 2 saat kadar dinlendirdim. Vaktiniz varsa biraz daha fazla dinlendirebilirsiniz. Ve son olarak üzerine çekilmiş fındık koydum. Ve şimdi servis tabağıma bir dilim sizler için alacağım. Ve sizlerle iç dokusunu paylaşacağım arkadaşlar. Evet, kakaolu sütlü irmik tatlımız gerçekten muhteşem oldu arkadaşlar. Şöyle servis tabağıma bir dilim alıyorum. Arkadaşlar görebiliyorsunuz. Çok kısa sürede pratik bir şekilde hazırladığımız sütlü irmik tatlımız gerçekten muhteşem oldu. Evet, gerçekten iç dokusu da kıvamı da dondurma tadında buz gibi harika tatlımız gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, sizler de bu tarifle kısa sürede bu muhteşem sütlü irmik tatlınızı hazırlayıp sevdiklerinize, misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Evet, bir videomun daha sonuna geldim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayınız lütfen. Değerli yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.